Aa, ben dördüm.
Tamam. Aa, Hamilton arkamda.
Bottas 3, Bottas 3. Bottas 3.
Okey. Ortaya kapatıyorum direkt.
Aa, Bottas'a bak.
Ne siktiğimin çocuğu. Onu siksene Seyit orada.
Benim yanımdaki Bottas mı?
Aynen.
Arkandaki bot.
Lan yine ters çevirdiler. Kafayı yiyeceğim.
Hamilton yaptı. Gözümle gördüm. Önümde şu an. Aynısını yapacağım.
Geliyor.
Tekeri koyacağım. Shido öldü. Shido öldü.
Shido nasıl öldü?
Sıkıntı yok. Yok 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 yok. Kanat gitti sadece.
Oh!
Oha, kimdi o?
Benim.
Seyit. Ben de öldüm.
<laughs>
Oha, birinci öldüm. <laughs> Birinci oldum. <laughs>
Ne olmuş lan burada?
Ben DNF oldum.
Siz nasıl pert oldunuz?
Oğlum ne yaptınız?
Öl.
<laughs> Ben pert oldum. Orospu çocuğu beni sikti orada ya. Of ya.
Aramızda ölü var mı?
Bir tek ben varım.
Shido. Benim sağ kanat ölü.
O zaman
Bakayım.
Bayağı kırmızı yok.
yanımda. Güzel.
Felix'in de sol kanat.
Güzel. Anca beraber kanca beraber.
İyi gidiyorduk ya. Ben